Şeyi dinleyelim. Evet evet bir. <laughs> kapıdır galip deleme ses ver Çünkü başarınca çürüyordu testler. Ya bu yol aynı karşısında ezber Oyunculuk hayalini biriktiren eşler Hayatına renk verin metin ve de barışın Burada kapak karışım zaman ile yarışın. Zorla da olsa sevdirmeye çalışır Kendini ve de amacına savaşır Bulaştırır eline yüzüne bir yüzüne bir televizyon yayınının Filmin ilk yönetmeni değil mi daha? Volkan'ın e, filmin yönetmeni Volkan Dönmez'in ilk yönetmeni, ilk yönetmenliği e, biraz imeci usulü oldu İşte işte hmm. geldi parça verdi bize sağ olsun işte Ben Hakan. Filmde hepimiz... o ses Türkiye'de. E, Filmi bilmiyorum ama şarkı tuttu sana söyleyeyim. Ya evet şarkının ritmi falan şarkı çok, çok bile, güzel. Dile peresin olabilecek evet. bir şey. Çok melodisi akılda kalacak, biz çok keyifli seslendirdi falan hani tabii biz vokal yaptık çocuğu. hani ha. playback gibi takıldık <laughs> yani biz yoksa Elif'in yeteneği bambaşka bir yerde. Dolayısıyla hani böyle biraz imece usulü oldu gibi iş anlatabilir miyim? Böyle istemem. biraz bağımsız takıldık. Ee, Hı -hı. Bazı film fragmanları geliyor bize ve yüksek bütçeli bunlar bir hiçbir şey almıyorum ve yani ve bunu, bunun böyle çok bütçelerle yapılmadığı falan belli ama. Ama bir e, şöyle bir enerji geçti bana. Yani gitsem ben bu filmi pazar günü eğlenerek seyrederim. Zaten çıkış noktası da oydu. Ha. Yani Ve mesela şeyleri fragmanlarda o mesajda da veriyor. Aynen. Yani hani iki, yani 96 dakikada çıktı film. Hmm. 96 dakika keyifli. Yani bir buçuk saatiniz varsa canınız mı sıkkın gidin keyfiniz böyle yerinize gelsin diye gidilecek bir film. Yani her filmin de evet. illa bir mesajının olması gerekmiyor. Gerek tabii. Tabii. E, yani bu, ve biraz hap tadında böyle başım ağrıyor alayım bir hap e, e, kafam rahatlasın diye alacağımız hap tadında bir film bir oldu. Bir de çocuğa acıdım ben. Şu e, oyuncu olmak isteyen çocuk. Kim ismi onun? Ulaş. Ulaş. O Ulaş. Hayat çok, Güzeldir çok... diye bir film var biliyorsunuz evet. zaten. Değil mi? Hayat Hı -hı. Güzeldir mi? Aynen. İtalyan. Şey evet evet. O o hayat Güzeldir. Robert, Roberto Benini. ha o onun, onun o tarz bir çocuk abiyoruz. O, o adamın tarzında. O, o filmi oynasa o da çok başarılı olur. Hatırladın e, mı o filmi. Life, yeah, life is Beautiful biliyor musun? Life is Beautiful. O çok yetenekli bir herif. Yani ben bu ilk defa bu işte hem çalıştım. Hem komik hem ha. romantik bir yüzü e, var. Çok yetenekli, acayip güzel bir komedi enerjisi var. Sahnede de seyrettim. Moda sahnesinde oynuyor. Hı hı. Orada da seyrettim. O, yani Heath'in enerjisi çok güzel. Yok yok ee, çok tam, Geç, geçiyor e, şey buradan yani, geçti bana mesela. Sette de dernekte de şu üçlü arasında sette enteresan diyaloglar oldu. Hani ilk defa biz bir, bir araya geldik çalıştık ve sanki yıllardır beraber sahneye çıkıyor. Hani bilirsin yani ya, bir grup olma gru evet. durumu vardır. <laughs> hani öyle bir durum oldu ve sadece gece çalıştık biz bu işte. <laughs> çok az gündüz sahnelerimiz var. <laughs> Bod i̇şte Bodrum'da çekilen bir takım şeyler var ben Bodrum'un e, sahnelerinde yoktum. Sarp kilo mu almış çok? Ee, yo bildiğim kadarıyla tam yeah. tersi e, şey için vermişti deli ormanlığı için bir evet. kilo vermişti. Bu bayağı doğru da orada boks boks çalıştı. Evet. evet ama şimdi bu şey. biliyorsun bu boks ve benzeri kardiyo işte biraz nankör işler. Ben Bıraktığın de mesela, anda? Ben de işte haftanın dört günü beş günü gidiyorum bazen işte bir turneye çıkıyoruz 15-20 gün olmuyorum o kadar nankör bir şey ki hemen geri kaçıyor. Hmm. Yani Kötü bir şey ya. Hemen. Ulan diyorsun ki 15 gün ara verdim dil bir buçuk metre dışarıda ne olacak aylardır yapıyorduk biz bunu diyorsun. <laughs> yani saçma sapan bir durum var mesela şimdi hani onun için Hayır, bırakmamak bu, lazım. Bu filmle ilgili Sarp'la röportaj e, yapacaktık. Sonra He. Sarp demiş ki ya şimdi Cengiz bir şey yapacak. Birce, Mirce falan filan. Aynen Mesele doğru söylüyor. İyi <laughs> ki yapmamışsın. <laughs> yok dedim ya sadece şey. Yok dedi der, yok der kesin yapar. Bak ben sana söyleyeyim Sarp. Ya ya, Ama ben Cengiz, de yaparım. Cengiz'e sıkıştırıyor musun milli tartan? Yok, ya. ya sıkıştıracak bir şey kesin yok ki. Ya. Niye ayrıldınız? Hı. Yani Niye şimdi yapayım? bunlar konuşmadığı zaman konuşmuyor diye kızmıyorsunuz da benim arkadaşım konuşmuyor. Yani şimdi iz, soruyoruz. Niye ayrıldın? İki laf edeceğim. Bunda bir şey yok tamam, ki yani. Tamam canım ediyoruz zaten. Canım tamam, bak Ben anlattım ya yapacak bir şey yok yani. <laughs> yani. Peki efendim e, hayırlı olsun Teşekkür <laughs> diyelim. Teşekkür ederim e, abi. Cuma diyeyim. günü vizyona giriyor. Nereden Ke nereye? Keyifli olacağını evet, düşünüyorum. Bu arada ben yarın İzmir'e gidiyorum. Oyun oyun mu? Evet, oyun oyunla mu var tam oyunla tam alakalı. Ne senin ne, ne, senle ne, senle ne senle sensiz değil mi? Ee, Buket ev, gelmişti ya. Evet. Beraber oynuyorlar. Aa evet, o çok güzel gidiyormuş. bu, Buket, ben Zeynep Gülmez Fatih Günler dört kişilik bir e, oyunumuz var. Yarın iki gün. Ha, Perşembe şimdi. ve Cuma İzmir'deyim. Ben de Perşembe İzmir'deyim. Beklerim. Gel. İstanbul'da gelemedin mi? İzmir. <laughs> İzmir'de oyuna <de> gelsene. <laughs> Allah çok komik olur. Şey ne Yani Hilal Çelenk yazdı. Savaş Özdural yönetti. Böyle çok nasıl söyleyeyim? İlişki komedisi. Evlilikleri hmm, anlatan bir ben komedi. Ben mesela benlikmiş sayı etmiştim. Tamam.